Artık dev maça dakikalar var. Arsenal'in konuğu Manchester United. Bakalım bu dişe diş mücadelenin galibi kim olacak? Emirates'ten hepinize merhaba sevgili futbol severler. Bugün Arsenal ezeli rakibi Manchester United'ı ağırlıyor. Tribünlerin sesinden de anlayacağınız üzere burada muazzam bir atmosfer var. Ben Özkan Öztürk, yorumcumuz Ertem Şener'le bu maçın anlatımında sizlerle olacağız.
Evet Özkan, bugün iki İngiliz devinin çarpışmasını izleyeceğiz. Stadyumda gerçekten bu özel maça yakışan bir hava var. Her iki takımın oyuncularını da tamamen konsantre görüyorum. Çok çekişmeli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
İşte Arsenal'in ilk on birine bakıyoruz. Kalede David Raya, William Saliba ve Gabriel savunmanın göbeğinde. Declan Rice ve Martin Ödegaard orta sahanın merkezinde. İleri uçta Viktor Gyökeres var. Manchester United'ın ilk on birine geçiyoruz. Luke Shaw ve Leny Yoro savunmanın göbeğinde. Bruno Fernandes ve Casemiro orta sahanın merkezinde. İleri uçta Benjamin Šeško var. Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Saliba, Zubimendi, Gabriel. İyi bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Diogo Dalot, Jurrien Timber. Gyökeres topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak. Pas verebileceği takım arkadaşları var.
Bruno Fernandes. Kanattan içeri hareketlendi. Bir şut gelir mi? Ve top ağlara gidiyor. Erken golle öne geçiyorlar.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyona hazırlıyor. Devamında topla buluşan oyuncuya savunmadan büyük baskı geliyor. Fakat bu baskıya rağmen iyi bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Oyun yeniden başlıyor. Arsenal bir farkla mağlup durumda. Ödegaard. Gabriel. Ödegaard. Rice. Gyökeres. Arsenal hücuma çıkıyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ödegaard. Ödegaard. Saka. Şimdi beraberlik golünü getirecek olan kilit pası arıyorlar. Ve kaleci bu topa engel oluyor. Matheus Cunha. Matheus Cunha. Bruno Fernandes. Diogo Dalot. Hakem düdüğünü çalıyor. Serbest vuruş Manchester United'ın. Kaleye vuruyor. Ve kalecinin topa müdahalesi başarılı. Gyökeres. Jurrien Timber. Hincapié. Gyökeres. Trossard koşu yoluna gelen pasa yetişti. Beraberliği sağlamak için harika bir fırsat yakaladı ama golü atamadı.
Bir maçta bu kadar net pozisyonların sayısı genelde az olur. Daha iyi değerlendirmeliydi.
Saka. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor. Kontra atak için ideal bir fırsat. Hakem düdüğünü çaldı ve Arsenal'e serbest vuruşu verdi. Karşılaşmada ilk kırk beş dakikanın sonuna doğru Manchester United az farkla galip durumda.
Yakın bir mücadele izliyoruz. Fakat şu dakikaya kadar kalelerini gole kapatarak rakiplerinin bir adım önünde kalmayı başardılar. Bakalım devre arasına kadar bu üstünlüklerini koruyabilecekler mi?
Bruno Fernandes ceza sahasına doğru gönderdi. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Ödegaard aradan harika gördü. Kaleciden harika kurtarış. Rakibin beraberlik golünü önlüyor.
Etkili kontra atakla beraberlik golüne çok yaklaştılar. Fakat usta kaleci takımının skor üstünlüğünü korumayı başardı.
Ceza sahasının içine gönderdi. Rahat bir pozisyonda olmamasına rağmen kafayı vuruyor ama top dışarı gidiyor.
Rakibin baskısına rağmen topa vurmayı başardı ama sonuç alamadı.
Shaw. Ve maça üç dakikalık duraklama süresi eklendi. Bruno Fernandes. Casemiro. Bruno Fernandes. Tehlikeli olabilecek bir top.
Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Ve bu düdükle Emirates'te ilk kırk beş dakika sona eriyor. İlk yarıdaki performansıyla takımına önemli katkı verdiğini söyleyebiliriz bence.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
İkinci yarının başlama vuruşu yapıldı. Manchester United güzel bir ilk yarı geçirdi ve bir gollük üstünlüğü bulunuyor. Casemiro, Matheus Cunha. Manchester United için belki de farkı artırma şansı. Köşe vuruşu kullanacaklar. Manchester United oyuncu değişikliği yapacak. Yakındaki arkadaşına kısa kullandı. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Tehlikeli olabilecek bir ataktı. Savunma çok iyi pozisyon aldı.
Trossard. Trossard. Savunmayı açmak ve beraberlik golünü bulmak için pas yapıyorlar. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Shaw. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Topu kontrol eden Ödegaard. Hincapié. Ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı. İleride topu çevirerek rakibin bir hata yapmasını bekliyorlar. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Diogo Dalot. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar. Zubimendi. Rice. Trossard. Bu pasla tehlike yaratabilir. Beraberlik golü olabilir.
Dorgu. Normal sürenin bitmesine son yirmi dakika. Çok iyi pozisyon aldı ve bu pası kesti. Zubimendi.
For the next game are available for sale after today's game.
Gyökeres. Zubimendi. Ödegaard. Rice. Rice. Skora dengeyi getirmek isteseler de acele etmiyorlar. Beraberliği bulmak için uygun fırsatı yakaladı ama az farkla kaçırdı.
Çok az bir farkla kaçırdı. Yoksa vuruşu iyiydi.
Manchester United oyuncu değişikliğine gidiyor. Lisandro Martinez. Matheus Cunha. Manchester United atağını geliştiriyor. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar. Sıyrıldı ve fırsat yaratabilir. Bu köşe vuruşuyla son anlarda skora dengeyi getirebilirler. Arsenal oyuncu değişikliğine gidiyor. Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Top uzaklaştırılamadı, tehlike sürüyor. Pozisyon şimdilik sona eriyor. Shaw. Bruno Fernandes. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Topu ceza sahasına gönderiyor. Müthiş bir kurtarış. Kaleci farkı ikiye çıkaracak gole engel oluyor.
Substitution for Arsenal. Number nineteen,
Farkı açmak için müthiş bir fırsat yakaladılar.
number eleven.
Fakat kaleci tek başına farkın açılmasına engel oldu. Gerçekten çok iyi bir kurtarış yaptı.
Bruno Fernandes içeriye kesti.
Arsenal için süre giderek azalıyor. Taraftarlar en azından bir gol bularak skoru eşitlemelerini bekliyor. Acaba bunu başarabilecekler mi?
Ve mücadele sona eriyor. Manchester United üç puanı cebine koyuyor.
Açıkçası çok dengeli bir mücadele oldu ve bu kadar zorlu bir rakibi bir gol farkla yenerek iyi iş çıkardılar.